Geçtiğimiz hafta sert düşüş gözlenen altın piyasası yeni haftaya aynı sertlikle yükselişle başladı. Yine yatırımcının yüzünü güldüren altın en iyi yatırım aracı olduğunu bir kez daha kanıtladı.
Doların düşmesi gerekirken artık öyle bir reaksiyon dolar TL vermiyor yani.
Önce FED, ardından Merkez Bankası'nın faiz kararı altın piyasasının rotasına ilişkin ipuçlarını vermişti.
Gram altın şu an 1715 lira seviyesinde, çeyrek altın 2800 lira, yarım altın 5600 lira, tam altınsa 11.100 lira, 11.200 lira seviyesinde.
Peki piyasalarda son durum ne? Akit Haber ekibi sorunun yanıtı için soluğu Kuyumcu kenti aldı.
Efendim önce FED, ardından Merkez Bankası'nın yapmış olduğu açıklamalar vardı, faiz kararları vardı. An itibariyle bu piyasaya nasıl yansıdı ve bundan sonra nasıl bir seyir alacak?
Merkez Bankası faiz %5 faiz arttırdı. Doları sabitlemiş gibi bir şey oldu. Yani önümüzdeki dönemde de biraz bir durağanlık fiyatlar konusunda bekliyoruz. Ancak FED faiz indirimine başladığı zaman dolar TL'de yükselişler, altının ons fiyatında yükselişler bekliyoruz. Bu birkaç ay daha böyle devam edecek gibi. 2024'ün ilk çeyreğinden itibaren fiyatlarda yukarı yönlü tekrar ivmeler kazanacağını bekliyoruz.
Nasri amcalar altın yatırımcılarını kaygılandıracak bir durumun söz konusu olmadığına dikkat çekti.
Altın her zaman için altındır, değerini kaybetmez, üstüne de koyar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Altın her zaman yani değer kazandırır. Yani hiç en kötü olasılıkta bile paranızı enflasyona karşı zaten her türlü korumuş olur.